Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Oğuzhan Yılışkan.
Ben Volkan Yılışkan.
Yeni bir vlog serisiyle karşınızdayız. Yeni bir e, seriye başlıyoruz bugün. E, ikimiz inşaat mühendisi olduğumuz için sıfırdan inşaat serisiyle karşınızdayız arkadaşlar. E, şu anda yola çıktık. E, inşaat şantiye doğru ilerliyoruz.
Şantiyeye doğru ilerliyoruz.
E, oraya da geçince size inşaatla ilgili e, yaptığımız şeyleri, yapacağımız şeyleri ve hatta beton dökülecek bugün arkadaşlar. E, beton dökümü nasıl olur, nasıl yapılır, e, tek tek size gösterip e, ince noktalarını anlatacağız arkadaşlar.
Bir inşaata nasıl başlanır, hangi aşamalardan geçilir, neler yapmanız gerekir? Bunların hepsini tek tek anlatacağız. Bakalım bugün bizleri neler bekliyor. Yine çok güzel bir Trabzon havasında sizlerle beraberiz.
Evet, tam bir beton dökme havası var bugün. Hava da sıcak, güzel. Bakalım. Evet arkadaşlar, şantiyeye yaklaştık. Hatta beton arabasını yakaladık. Önümüze gidiyor. Yaklaşık olarak iki yüz üç yüz metre sonra inşaata gelmiş olacağız.
O polenlere bakalım.
Onlar aynen polenler etrafa saçılmış. Şu beton arabası önümüzden bir gitsin.
Evet, betonumuz ilerliyor önümüzde. Bugün yaklaşık kırk kırk üç metrekare metreküp beton dökeceğiz.
Temel beton dökeceğiz.
Temel betonu dökeceğiz. Aa, bir tanesi döküldü bile mi?
Aa, dökülmüş.
Hayda, bir tanesi dökülmüş bile. Çabuk çabuk gelmişler.
Biz hatta geç kalmışız. İstersen bu tarafa doğru git.
Hatta şöyle nereye doğru gidelim. Bu alanlar oradan birbirlerine yer versinler. Tamam, oralarda durabilirsin. Bizim iki dakika daha geleceğim. İki dakika daha orada geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi binamızın, inşaatımızın e, temeline geldik, yerine. Burada ortalama bir seksen doksan santim bir kazı yaptık. Şu kazı toprakları burada. Bunları atmadık. Niye atmadık? Çünkü e, su basma perdesi uygulayacağız. Temeli döktükten sonra o perdenin içerisine evet bir dolgumuz var.
Bir stabilize dolgumuz var.
Birazını toprak, birazını da mıcır dediğimiz malzemeden alıp onlarla beraber içine dolgu yapacağız. Şu anda usta arkada tekrar e, normalde pompayla döküyoruz ama şu anki seviyesinden içeriye beton girebildiği için, mikser girebildiği için oradan içeriye betonu çekiyor mikserle beraber. Devam eden e, köşe noktalarına doğru geldiğimizde de beton ne yapacak? Bu sefer pompamız çalışacak ve pompayla beraber kalan betonu dökeceğiz.
Şu anda e, kırk santimlik bizim radye temelimiz var. Çünkü bir buçuk katlı bir yerimiz burası. Ortalama taban alanı e, yüz yüz on metrekare bir taban alanımız var. Ondan sonra başka da bir şu anda e,
Su basma perdelerimiz doksan santim miydi?
doksan santim, doksan santim bir su basman perdesi olacak.
doksan santimlik bir,
Çünkü burada topraktan da binayı yükseltmek istedik. E, biz hem mimari proje hem statik proje hem de inşaatı ile ilgilendiğimiz için e, vatandaş da topraktan biraz burayı yükseltmek istediği için ne yaptık? E, doksan santim su basman kullanarak topraktan, zeminden bir miktar e, binanın e, zemin kotunu yükseltmiş olduk. Şu anda ikinci e, mikser döküyor. Ortalama bunlar sekiz metreküp alıyor. Şu an bize gelenler sekiz metreküp yani.
yani yaklaşık öyle.
En son İsrail'ye öyleydi. sekiz sekiz dolduracağız. Herhalde beş altı araç bizim işimizi görecek.
Yani kırk metreküp temel var zaten. kırk artı eksi olur. Bakacağız duruma göre.
Bakacağız, evet. Havada çok güzel, çok sıcak. Tam e, beton dökmeye elverişli ama ne yapacağız? Beton döktükten sonra e, önümüzdeki bu kurak yaz günlerinde özellikle sulamayı ihmal etmeyeceğiz. Çünkü evet, beton suyu aldıktan sonra e, içindeki çement, yani sement dediğimiz malzeme suyla beraber şişiyor ve çimento e, suyla beraber şişiyor ve e, daha sıkı bir hale geliyor.
Su önemli beton için. Çimento yani, evet.
Yani betonun ilacı sudur. Bu aşamada suyu bol verip şişmesini sağlayacağız.
Suyu da ayarlamak lazım yani. Ne çok fazla ne çok az. Çok fazla su da iyi bir şey değil.
Evet, evet. Evet, çok fazla göl, göl olmasına da gerek yok ama kurudukça suyu vereceğiz ki özellikle bu sıcaklarda beton çatlama yapar üst kısımlarında.
Ama yani zaten beton.
Şu anda bir, bir mikserimiz e, bitirdi. Arka tarafa doğru da dökümü yapmak için biraz daha geriye doğru yanaşıyor. Ustamız elinde tırmığıyla beraber maslarını çekiyor, betonu yayıyor iyice. Pompa da yan tarafta kuruldu, hazır, bekliyor. Evet, beton da dökülüyor. Şu anda dördüncü aracımız da geldi. Pompamız burada. Mikserimiz yanaştı şöyle arkada.
Yaklaşık olarak kırk iki metreküp.
Evet Oğuzcuğum, anlat.
Şu an e, yaklaşık olarak kırk iki metreküp beton gidecek buraya arkadaşlar. E, otuz iki metreküp geldi. on metreküp daha geliyor. Bunu pompayla döküyoruz mecbur, e, ulaşamadığımız noktalar olduğu için. Ondan sonra da e, mastarlama yapılacak. O şekilde beton işlemini tamamlayacağız. Ondan sonra betonun e, sulama işlemi başlayacak. Gün içerisinde bir üç kere falan sulamamız gerekiyor. Havada bayağı sıcak olduğu için. Ondan sonra betonun da biliyorsunuz yedi yirmi dört gün muhabbeti var. Beklemesi gerekiyor. Biz yaklaşık olarak on on beş gün bekleyeceğiz. Ondan sonra inşaatımıza kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ee, bu şekilde şimdi bir beton dökümüne geçelim. Sonra tekrar detaylı konuşuruz.
Evet, beton işi bitti. Betonun üzerine mastardan sonraki suyunu da vurduk. Başka da burada yapacak bir şeyimiz kalmadı. Tamamdır. Bugünlük işimiz bitti. Evet arkadaşlar, şu anda e, ofise doğru yürüyoruz. Yorucu bir gün oldu. Betonumuzu döktük. Bugün başka yapacağımız birkaç daha iş var. O yüzden ofise uğramak zorundayız. E, sırtımızda laptop, çantamızla beraber. Bir de oradan ne topladık Oğuzcuğum?
Ben şurada bir kiraz topladım da biraz çürümüş ama yine de tadımlık var yani.
Arazide çok güzel fideler vardı. Kiraz, erik. E, kiraz da olmuştu. Aslında çok güzel e, bir geçen hafta olmuştu ama Trabzon'un malum havası ona bir yağmur vurdu.
Yağmurdan dolayı.
Patlayanları birazcık şey yapmış, çürütmüş. Ama gayet yenecek kıvamda. Hemen onu dolaba koyacağız bozulmasın diye. Araba içinde bozuluyor.
Evet arkadaşlar, şu an ofise geldik. Bayağı bir yorulduk ve bayağı da bir e, güneş vardı. Güneş çarptı herhalde bize de. Şu an başım falan daldı. O yüzden
Aynen, benim de çok ama çok çok güneş vardı ve güneşin altında beklemek zorunda kaldık. Bu işler böyle. Yapacak bir şey yok.
Videomuzun sonuna geldik.
Evet, videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayalım arkadaşlar.
Bu serimizi de takip edin. Bu serimiz devam edecek. Ee, üst katları evet, devam edecek inşallah.
Yani inşaat bitimine kadar devam edeceğiz yani. Yani hem bu videoyu izleyip hem bir şeyler de öğrenmek isteyen genç inşaat mühendisi arkadaşlar da olabilir. Kesinlikle izlemenizi tavsiye ediyoruz. Biz size e, gerekli yerlerde bilgi zaten vereceğiz.
Bütün, bütün detaylarıyla beraber gerekli bilgileri anlatacağız. Bizi beğenmeyi, abone olmayı unutmayın.
Kendinize iyi bakın. Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşmek üzere.